<laughs> Güncelleme efsane. Bir dakika. Kumandayı şöyle halledeyim. Tamam bak. Neyse ben şöyle oturayım. Şimdi bak Thor, ben 6 seviyedeyim. Şu anda Thor gördüm. Hele özellikler var. Şunu sen bilersin. Jenner Buster. Hele bak. Hele oyunda şöyle bir özellik var. Bak. Dur lan. Bana bir şey hallediyoruz. Bak şimdi. Güncelleme. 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 Bakın. Ama Toner, oh yes. Aydın'dan yüzüm. Toner birinci seviyede geliyor. Dur başlat başlat. Sesini aç. Aç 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 aç. Dur basamadım. Birazcık kısayım. Resmen kendinize şimdi başlayacak. Şimdi başlayacak. Şimdi başlayacak. Sesini kısmam lazım. Gir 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 gir. Doing doing doing. Şu anda zıplıyorum. Dur resmen şöyle. Aga efsane lan. Oha. Hemencik bu silahı aldım ve ikinci odaya gittim bak silahlarıma.
Arkadaşlar, şimdilik Ömer'le videolarımız bu kadardı. Daha çok böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.